1960 yılında Japonlar, 1990 yılında İsraillerin devlet desteğiyle geliştirdikleri teknolojik tarımı Yaşar Özdemir'in kendi imkanlarıyla yıllar süren araştırma ve deneylerle nanoteknolojiyi de kullanarak 70 organik mineralden oluşan ev sera bitki şuruplarını icat etti. Bu icat ulusal medyada oldukça yer aldı ve yılın icadı seçildi. Araştırması devam eden Yaşar Özdemir'in %100 yerli ürünlerden oluşan Teknosera'yı da geliştirerek ülke ekonomisine de çok büyük katkılar sağladı.
Bu 2 ayda mı yetişiyordu?
Teknolojik sera ile evde, balkonda, kış bahçenizde, çatıda, bahçede, serada, ev sera teknotarım sistemi ile siz de teknotarımın nimetlerinden faydalanın. Güneş gören yeriniz varsa istediğiniz model ve istediğiniz kalitede sera kuruyoruz. Bu seralar balkona, çatıya, terasa, kısaca istediğiniz her yere kuruluyor. Sonra iç kısmına topraklı sisteminizi yerleştirip 70 organik mineralden oluşan yılın mucidi Evsera bitki şuruplarıyla zahmetsizce besliyorsunuz. İster ticari olarak, ister teknolojik hobi serası olarak istediğiniz yere sizin için projeler yapalım. Ve siz de dünyada en kaliteli ürünleri yetiştiren teknolojik sera nimetlerinden yaz kış faydalanın. İster 10 metre, ister onlarca metre ucuz kaliteli ürünler üretin. Bir kez sistem kuralım, senelerce kullanın. Organik teknolojik tarımda ev sera modeli. Yıllar süren araştırma sonucu elde edilen 70'e yakın organik minerallerden oluşan ev sera bitki şurupları ile çatıda, balkonda, kış bahçenizde, terasınızda geliştirdiğimiz yeni modellerle teknolojik tarım yapmak artık çok kolay. En verimli topraklarda 1 metrekarede ortalama 5 kilogram domates alınırken, ev sera modeli teknolojik tarım sistemi ile toprak kullanmadan 1 metrekarede 30 kiloya kadar domates yetiştirebilirsiniz. %100 yerli ev sera bitki şurupları ile ev sera teknolojik tarımla topraksız ortamda domates, biber, çilek ağaçları yetiştirebilir. Ev sera teknolojik tarım sistemi ile kış bahçenizde, terasınızda, balkonunuzda zahmetsiz bir şekilde istediğiniz ürünleri yetiştirebilirsiniz. İster 5 metre, ister 5000 metre, istediğiniz her ebatta ev sera teknolojik tarım uygulamanız mümkün. Teknolojik hobi bahçesi kurdurmak istiyorsanız, kış bahçenizde, terasınızda teknolojik meyve, sebze yetiştirmek istiyorsanız, çatınızda, bahçenizde, terasınızda, tarlanızda teknolojik tarım yapmak istiyorsanız bizi aramanız yeterli. 0533 342 92 07 veya www.evsera.com. Arayın, hemen kapınıza gelsin.
Unutmayın, 20 organik mineralden oluşan ev sera bitki şuruplarını istediğiniz her ortamda, toprakta, suda, bahçede, saksıda kullanabileceğiniz gibi yeni geliştirdiğimiz formülle de teknolojik tarımda kullanabilirsiniz. 1960 yılında Japonlar, 1990 yılında İsraillerin devlet desteğiyle geliştirdikleri teknolojik tarımı Yaşar Özdemir'in kendi imkanlarıyla yıllar süren araştırma ve deneylerle nanoteknolojiyi de kullanarak 70 organik mineralden oluşan ev bitki şuruplarını icat etti. Bu icat ulusal medyada oldukça yer aldı ve yılın icadı seçildi. Araştırması devam eden Yaşar Özdemir'in %100 yerli ürünlerden oluşan Teknosera'yı da geliştirerek ülke ekonomisine de çok büyük katkılar sağladı. Teknolojik sera ile evde, balkonda, kış bahçenizde, çatıda, bahçede, serada, ev sera teknotarım sistemi ile siz de teknotarımın nimetlerinden faydalanın. Güneş gören yeriniz varsa istediğiniz model ve istediğiniz kalitede sera kuruyoruz. Bu seralar balkona, çatıya, terasa, kısaca istediğiniz her yere kuruluyor. Sonra iç kısmına topraklı sisteminizi yerleştirip 70 organik mineralden oluşan yılın mucidi Evsera bitki şuruplarıyla zahmetsizce besliyorsunuz. İster ticari olarak, ister teknolojik hobi serası olarak istediğiniz yere sizin için projeler yapalım. Ve siz de dünyada en kaliteli ürünleri yetiştiren teknolojik sera nimetlerinden yaz kış faydalanın. İster 10 metre, ister onlarca metre ucuz kaliteli ürünler üretin. Bir kez sistem kuralım, senelerce kullanın.